Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 5. üniteye geçmiş bulunuyoruz. 5. ünitenin ilk konusu günlük hayatımızda Arapça arkadaşlar. Burada Eynel Mektebe konusu var. Onu işleyeceğiz birlikte. El Arabiyyetu fi hayatinel yevmiye. Şimdi burada arkadaşlar Eynel Mektebe, kütüphane nerede isimli bir diyalogumuz var. Diyalogda öncelikle kimler arasında geçtiğine bakacak olursak Nermin ve Melek arasında iki kişilik bir diyalog. Her ikisi de müennes kişilerin. Dolayısıyla müennes sigasıyla işlenmiş bir diyalog var karşımızda, yazılmış bir diyalog var. Şimdi her zamanki gibi mutad olduğu üzere, artık alıştığımız üzere iki kez okuyalım. Eynel mektebe? Keyfel hal? Ene bi hayrin şükran ve enti? Ene bi hayrin şükran. İndi vacib. Hel ta'rifine eynel mektebe? Naam, velakinil mektebetu baidetun. Hel indeki seyyara? Naam, indi seyyara. Hel ta'rifine şari'l vatan? Naam, ene arifu şari'l vatan. المكتبة في نهاية شارع الوطن. هي قريبة من المتحف. شكرا يا نرمين. هيا نذهب معا. لا، شكرا يا ملك. عندي عمل كثير في البيت. إذن إلى اللقاء. مع السلامة. Tekrar okuyalım. أين المكتبة؟ كيف الحال؟ أنا بخير شكرا وأنت؟ أنا بخير شكرا. عندي واجب. هل تعرفين أين المكتبة؟ نعم، ولكن المكتبة بعيدة. هل عندك السيارة؟ نعم، عندي سيارة. هل تعرفين شارع الوطن؟ نعم، أنا أعرف شارع الوطن. المكتبة في نهاية شارع الوطن. هي قريبة من المتحف. شكرا يا نرمين. هيا نذهب معا. لا، شكرا يا ملك. عندي عمل كثير في البيت. إذن إلى اللقاء. مع السلامة. <coughs> Şimdi arkadaşlar Nermin ve Melek arasında geçen bu diyalogta öncelikle bildiğimiz ve bilmediğimiz kelimeler üzerinde yine konuşalım. Keyfel hal, artık bu kalıbı biliyoruz. Nasılsın? Ene bi hayrin şükran ve enti. Ben iyiyim, sağ ol, sen nasılsın? Ene bi hayr şükran. İndi vacibun. <coughs> Arkadaşlar indi kelimesi, şimdi ona bakalım öncelikle. İnde aslında.
Ayetlerde yine çok sık geçer. İndallahi dinul İslam şeklinde. Umarım yanlış söylemiyorumdur. Şimdi indeyi görünce aklıma geldi. Allah katında, Allah yanında. İnde ne demek peki arkadaşlar? İnde yanında, katında, var anlamları taşıyor. İnde artı zamir, herhangi bir zamir yanına geldiğinde indeke, indeki, indekum, indena, indi, indehu, indeha şeklinde tüm zamirler gelebilir. Mesela hel indeki kalem? Naam indi kalem. Hel indeki seyyara? Örnekte olduğu gibi, buradaki cümlede olduğu gibi. La ma indi seyyara ya da la indi seyyara şeklinde <coughs> cevap verilebilir arkadaşlar. Yani neyi ifade ediyor? Aslında sahipliği ifade ediyor. Senin kalemin var mı? İşte senin araban var mı? Senin defterin var mı? Mesela kem indeki velet, kaç çocuğun var demek için yine bunu kullanırız. Mesela indi hamsete evladin mesela örnek veriyorum. Bu şekilde şeyler, cümleler de kullanabiliriz inde kelimesini. İndi olduğunda ne oldu şimdi? Benim oldu. Vacip arkadaşlar, vacip ödev demek. Vacip, vacibat. Hel tarifine eynel mektebe. Hel tarifine, hel neydi bizim soru edatımızı ve mı mi sorusunu soruyordu. Karşılığında da iki cevap seçeneğimiz vardı. La ya da neam, yani olumlu ya da olumsuz cevap formu. Eynel mektebe, kütüphanenin nerede olduğunu biliyor musun? <coughs> Naam, velakinil mektebetu baidetun. Arkadaşlar baid kelimesi, onu da şöyle yazalım. Baid, garip. Nedir? Baid, uzak, garip, yakın. Fakat kütüphane uzak. Hel indeki seyyara, senin araban var mı? Naam indi seyyara. Evet, benim arabam var. Hel tarifine şariyel vatan. Sen Vatan Caddesi'ni biliyor musun? Yine mı mili soru edatı geldi. Naam ene arifu şariyel vatan. Evet, ben Vatan Caddesi'ni biliyorum. El mektebetu fi nihayeti şariyel vatan. Kütüphane Vatan Caddesi'nin nedir? Nihayet. Nedir? Sonunda. Fi burada ne yaptı? Cer mecrur formunda DDA ekini verdi. Hiye garibetun minel muthafi. Hiye garibetun minel muthafi. Nedir arkadaşlar?
<coughs> Muthaf müze. Neymiş? Garip ne demiştik? Yakın. Müzeye yakın. Şimdi min dendan demiştik hocam, ne alaka derseniz. Hatırlarsanız yine eski videolarımızda bundan bahsetmiştim. Bazı isimler ya da fiiller harficerlere muhtaçtırlar. O harficer olmaksızın o anlamı veremeyebilirler. Garip kelimesi de <coughs> aynı şekilde garibin geldiği fiil kökü iktarabe, yakınlaştı demek, yaklaştı demek. Mesela bu da yine min harfi ceriyle kullanılır. Aynı şekilde bu formda da, zarf formunda da arkadaşlar min harfi cerine ihtiyaç duyar. Yani bunu müzeden yakın gibi tercüme etmiyoruz. Nedir burada? Bunu bir şey olarak, yine şablon olarak düşünelim, kalıp olarak garip minle kullanılır diye zihnimize kaydedelim. Şöyle da şöyle artı diyelim, min hep bu şekilde kullanılır. Devam edelim. Şükran ya Nermin. Heya neseb ma'an. Heya neseb ma'an, heya hadi. Ma'an beraber gidelim. La şükran ya Melek. İndi amel kesiran fil beyt. Fil beyt evde. Kesir çok. Arkadaşlar böyle vermeye çalışıyorum zaman zaman. Ah çok pardon, bir dakika. Kesir. Kesir. Nedir zıttı kesirin? Galil. Galilun. <coughs> Kesirun, galilun. Kesir çok arkadaşlar. Galil az. İzen o halde, öyleyse ya da ilellika. İlellika arkadaşlar yine kalıp form. Görüşmek üzere, hoşça kal şeklinde. Ma'selame <laughs> yine bu da güle güle, selametle şeklinde tercüme edebileceğimiz, kullanabileceğimiz bir ne diyelim yine kalıp cümle, kalıp kelimeler topluluğu diyelim bunlara. Arkadaşlar bu şekilde bu videomuzu da sonlandıralım. Hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.